Saygıdeğer müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, değerli öğrenciler. Bundan tam 98 yıl önce, tarih 29 Ekim 1923. Halk devletin tek ve gerçek sahibi oldu Cumhuriyet'le. Bu tarihten itibaren hepimiz ülkemizin yönetiminden ve gelişmesinden sorumluyuz. Yaşama biçimimizi kendimiz seçiyoruz. Okumak, yorumlamak, danışmak ve işbirliği içinde çalışmak zorundayız. Peki Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet özgürlüktür. Cumhuriyet bağımsızlıktır. Cumhuriyet medeniyettir. Hukuktur, demokrasidir. İnsan haklarını gözetmektir. Huzur ve refahın sağlanmasıdır. Fertlerin ve yöneticilerin birbirini dinlemesidir. Eğitimde, kültürde, ekonomide kalkınmış olmaktır. Bilginin açık ve ulaşılabilir olmasıdır. Evet, Cumhuriyet aydınlanmadır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e göre Türk ulusunun yaratılışına ve yaşamına en uygun olan yönetim şeklidir Cumhuriyet. Tüm bu özellikleri barındıran Cumhuriyet'te çok yüksek mevkilerde olabilecek bir ülkeyiz. Sevgili öğrenciler, cesaret, özgüven, azim ve çalışkanlık özelliklerinizi kamçılayın. Sizler Cumhuriyet'in mirasçılarısınız. Cumhuriyet'in anlam ve önemini kavramanız, buna göre hareket etmenizi çok isterim. Bu güzel ve önemli günde sizlerle birlikte olmaktan gurur duyuyorum. Her milli bayramımızın büyük coşkuyla kutlanmasını yürekten temenni ediyorum. İyi bayramlar.